Herkese merhaba. Ee, Bugün böbrek hastalıkları ve protein metabolizması hakkında hazırlanmış olan bir derleme makaleden e, önemli gördüğüm bazı noktaları e, kullanarak bir slide gösterisi hazırladım ve bu slide gösterisini sizlerle paylaşacağım. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, başlayalım. Böbreklerin vücut metabolizmasında atıkların ve ilaçların uzaklaştırılmasında, sıvı dengesinin sağlanmasında, hormonların salınımında, kan basıncının düzenlenmesinde, D vitaminin aktifleştirilmesinde, kırmızı kan hücrelerinin üretiminin kontrolünde ve daha birçok olayda önemli rollerini bulunmakta. Böbrek önemli işlevlerinden birinde amino asit ve protein metabolizması üzerine göstermekte. E, protein metabolizmasında böbreğin rolüne bakacak olursak, böbrekler prote- amino asit metabolizmasında önemli bir rol oynamakta. Bu rolünü amino asitlerin ve peptitlerin sentezi, yıkımı, filtrasyonu, yeniden emilmesi ve idrar yoluyla atılması gibi yolaklarda görev yaparak ortaya koymakta. Böbrek glutamin ve prolin yıkımını diğer dokularda kullanmak üzere ise serin, tirozin ve arginin gibi bazı amino asitlerin sentezinde temel organ olarak görev yapmakta. Fenilalanin tirozinin metabolizmasına gelecek olursak, e, fenilalanin vücutta sentezlenemeyen elzem bir amino asit olarak biliniyor. E, ancak tirozin fenilalaninin fenilalanin hidroksilaz enzimi tarafından hidroksilasyonu ile e, sentezlenebiliyor. Bu enzim başlıca karaciğer, pankreas ve böbreklerde bulunmakta. Bu nedenle böbrekler tirozin metabolizmasında e, büyük bir önem taşımakta. Böbrekler aynı zamanda e, arginin metabolizmasında da rol oynamakta. E, böbreğe gelen sitrülinden arginin sentez edilmektedir. Arginin pro, e, protein sentezindeki rolüne ek olarak nitrik oksit, kreatin, agmatin ve diğer pro, poliaminlerin öncüsü ve üre döngüsünde de bir ara ürün olarak görev yapmakta. Argininden sentezlenen nitrik oksit, kardiyovasküler, nörolojik, immünolojik ve diğer pek çok sistemde farklı rolleri olan biyolojik bir düzenleyici olarak görev yapmakta. Dolayısıyla arginin metabolizmasında meydana gelen bazı bozukluklar nitrik oksitin de üretilemeyeceği ve dolayısıyla kardiyovasküler, nörolojik, immünolojik ve diğer pek çok sistemde e, bozulmalara neden olacaktır. Buna e, nitrik oksite baktığımız zaman da kardiyovasküler mortalite ve arteriosklerozla ilişkisi görüldüğünü e, beyan etmişler. E, devam edelim. E, böbrek hastalıklarında protein metabolizmasını etkileyen etmenlerden bahsedecek olursak eğer, böbrekler özellikle düşük moleküler ağırlıklı plazma proteinleri ve peptitlerin katabolizması için önemli bir bölge olarak görev yapmakta. Glomerulus sadece düşük moleküler ağırlıklı proteinlerin süzülmesini sağladığından plazma proteinlerinin böbrek tarafından katabolizması, yani daha öncesinde protein amino asitlere indirilmesi gerekiyor. E, parçalanması, katabolizi gerekiyor. Daha sonrasında da glomerüler filtrasyon ve ardından da tübüler geri emilimle ortaya çıkıyor. E, protein sentezi için substrat olan amino asitler arteriyel kan, bas, kan akışı ve tübüler bölgeler gibi çeşitli yollarla böbreğe ulaşıyor. Böbreklere ulaşan yüksek amino asit ve protein kaynağı göz önüne alındığında e, böbreklerin Böbrek hücrelerinin belirli uyaranlar altında hipertrofi geliştirmeye eğilimli olmaları beklenmekte. E, bu ne demek? Şöyle açıklayabilirim. Şöyle açıklamak istiyorum bunu. E, bir fabrikada bir iş, işçiler çalışıyor. Bu işçiler akşama kadar e, bir ürün getiriyorsunuz ve bu ürün çok fazla sayıda ve akşama kadar bu ürünlerin paketlenmesini istiyorsunuz. Ürün fazla olduğu için e, işçiler de dolayısıyla bu ürünü akşama kadar paketlemeyle uğraşacağı için dolayısıyla yorulacaklar. Burada böbrek ne alaka diyecekseniz eğer de böbreğe fazla amino asit ve protein gelmesi nedeniyle böbrek hem bunun e, sentezini hem bunun filtrasyonunu hem bunun geri emilimini e, bitirmek üzere hızlıca görev yapacağından, çok çalışacağından dolayı bu yapılarda bazı bozulmalar meydana gelecek. Bu bozulmalar da e, protein alımının da devam etmesiyle birlikte son dönem böbrek yetmezliği tablosu ile ilişkilendirilebiliyor. E, aynı zamanda böbrek otoregülasyonundan kaybı ile birlikte erken glomerüler ya da tübüler hipertrofi, hiperfiltrasyon ve azalmış nefron kütle kaybının glomerüloskleroz ve interstisyel fibrozisin gelişimine önemli ölçüde katkıda bulunduğu kabul ediliyor. <clears throat> Böbrek hastalarında hastalık, tedavi veya eşlik eden hastalıklara e, hastalıklar ile ilişkili etmenler protein katabolizmasına neden olabilmekte. Bu etmenler farklı protein yolakları ve protein havuzları üzerinde etki etmekte. Protein metabolizmasında meydana gelen değişiklikler, değişikliklerle birlikte yetersiz beslenmenin, e, malnütrisyon yani ve protein enerji kaybı e, kaybında önemli bir rol oynadığı düşünülmekte. Bununla birlikte üremi e, teda üremi ve tedavisi de üreme e, kanda üre görülmesi. Normalde ürenin idrar böbreklerin süzmesiyle birlikte idrar yoluyla açılması gerekirken e, böbrek fonksiyonlarında bozulmalar nedeniyle üre e, kana emiliyor. Üremi ve tedavisi de protein metabolizmasını bozabilmekte. Bu hastalarda vücut proteinlerinin ve kas proteinlerinin azalmasına etken nedenler olarak metabolik asitoz, protein sentezi inhibitörlerinde artış, anabolik etmenlere karşı oluşan direnç, inflamasyon, düşük proteinli diyetler şeklinde e, bu metabolizmayı bozan nedenleri sıralayabiliriz. Metabolik asitoz böbrekler e, kandan daha fazla miktarda glutamin ve glisin alırken bazı amonyak öncülü amino asitleri sistematik dolaşıma geri veriyor. Üretilen amonyak protein, böbrek protein yıkımı üzerine fizyolojik ve inhibitör bir etki oluşturmakta. Kronik metabolik asitoz artmış protein yıkımı ve büyüme geriliği ile ilişkilendirilebilmekle birlikte yağsız vücut kütle kaybının önemli bir nedeni olabilmektedir. Metabolik asitozun düzeltilmesi hem azot hem de potasyum dengesini arttırmaktadır. <clears throat> E, diyaliz tedavisi diyet alımını ve beslenme durumunu etkileyen önemli bir etmen olmasının yanında e, diyalizle ilişkili etmenler e, nedeniyle protein gereksinimlerinin de artmasına neden olmakta. Hemodiyaliz tedavisinde özellikle substrat kayıpları ve diyalizin neden olduğu protein katabolizmasının protein metabolizmasını etkilendiği düşünülmekte. Periton diyalizinde ise önemli düzeyde glukoz emilimine rağmen yağ depolarında koruma veya artış ile yağsız vücut kütlesinin kaybı daha yaygın görülebilmekte.
Dekstroz ve amino asitleri birlikte içeren bir diyalizat kullanımı ise insülin tarafından indüklenen kas proteini yıkımının bastırılması ve amino asit, amino asit ile uyarılan kas proteini sentezinin uyarılması nedeniyle çift yönlü olumlu etki e, ile sonuçlanmakta. Bu nedenle periton diyalizi ile tedavi edilen hastalarda açlık durumunda veya besin alımı azaldığında kas kütlesinin dekstroz ve amino asitlerin birlikte kullanımı ile daha iyi korunması mümkün olmakta. Böbrek hastalıklarında diyet e, proteinin önemine bakacaksa, bakacak olursak eğer, böbrek hastalıklarında progresyonu belirleyen birçok etmen olmakla birlikte diyette alınan proteinin miktarı ön plana çıkmakta. Özellikle kronik böbrek yetmezliğinde böbrek hastalığının ilerleme hızını azalttığı ve üremik semptomları geciktirdiği düşüncesiyle daha öncesinde, önceki yıllarda düşük proteinli diyetler kullanılmaya başlanmış. Üremi semptomlarının azaltılması ve hastalığın ilerleyişinin yavaşlatılması düşük proteinli diyet uygulamasının temel amacı olsa da düşük fosfor içeriği, lipid metabolizması üzerine etki, serbest radikallerin hasarını azaltma ve proteoglycan sentezini azaltma düşük proteinli diyetlerin olumlu etkileri olarak da yansıtılmıştır. Aynı zamanda düşük proteinli diyetin e, proglomerüler vazokonstriksiyon yolu ile antiproteinürik etki sağladığı belirtilmiştir. E, düşük proteinli diyetlerin e, diyabetik nefropatili hastalarda yüksek, kronik glomerülonefritli hastalarda orta düzey olumlu etkileri görülürken polikistik böbrek hastalığı, interstitial nefriti ve hipertansif nefrosklerozu olan hastalarda da olumlu etkisi görülmemiştir. <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Böbrek Vakfı'nın böbrek hastalığı sonuçları kalite girişimine göre diyaliz tedavisi almayan kronik böbrek yetmezliği hastalarında güncel protein alımının önerileri yetişkin bir birey için sıfır virgül altı ile sıfır virgül sekiz gram arasında, sağlıklı bireylerde ise öngörülen öner-, protein miktarı ise sıfır virgül sekiz gram bölü kilogramdır. E, diyaliz tedavisi alan hastalarda ise önerilen günlük protein alımı hemodiyaliz için bir nokta iki gram bölü kilogram, periton diyalizi için bir nokta iki ile bir nokta üç gram bölü kilogramdır. Ee, vücudumuzun enerjimizi protein enerji, e, proteini enerji olarak e, harcamaması, kullanmaması amacıyla alınan diyet proteinin en az yüzde ellisinin iyi kalite protein içermesi beklenmekte. E, diyalizin, e, diyaliz alan ve almayan kronik böbrek yetmezliği hastalarında altmış yaş altına otuz beş, altmış yaş üstüne ise otuz kilokalori e, günlük enerji alımı önerisi bulunmaktadır. E, bu sayfada da sonuç ve önerilerim kısmı bulunmakta. E, vücudumuzda birçok e, olay proteinlerin hidroliziyle gerçekleştirilmekte. E, basit bir örnek verecek olursak hormonlar protein yapılı ve protein metabolizmasında meydana gelen herhangi bir değişiklik e, hormonların yapısında da bazı bozulmalar meydana getirecektir. Bu aksaklıklar nedeniyle hormonlar ya üretilmeyecek ya da e, yapısında bozulmayla beraber üretilecektir. Bu bozuk, bozulmuş, yapısı bozulmuş hormonlar da etki ettiği organ ve dokularda bozulmalara neden olacaktır. Bu bozulmalara mahal vermemek adına da protein metabolizmasının sorunsuz, sorunsuz şekilde işlemesi gerekmekte. Böbreklerde bu metabolizmada önemli bir yere sahipler. E, proteinlerin katabolik veya anabolik metabolizmalarından, metabolizmalarından sorumlu olan böbrekler kötü beslenme, böbreği oluşturan yapıların herhangi birine meydana gelen bozukluklar, böbrek hastalıkları gibi sebeplerden dolayı protein metabolizmasının bozulmasına neden olur. Bunların yanı sıra da metabolik asidoz, e, inflamasyon ve protein sentez inhibitörlerinde artış da protein metabolizmasının bozulmasına neden olabilmekte. E, Kısacası sağlıklı, birey, sağlıklı bireylerin önerilen düzey, yani e, günlük sıfır nokta sekiz gram bölü kilogram e, protein alması hem böbrek sağlığı açısından hem de ve dolayısıyla da protein metabolizması açısından oldukça önemli. Bu nedenle protein metabolizması hakkında topluma yönelik verilen bilgiler ileride e, bu bilinçlenen insanlar sayesinde küçük bir kesim, küçük bir kitle de olsa ileride kronik böbrek yetmezliği olan hastaların oranında azalmayı sağlayabilirler. Bu nedenle önereceğim şey ise e, insanlara protein metabolizması, e, günlük alacağımız protein miktarı hakkında, böbrek sağlığımız hakkında bilgiler verilmesidir. E, burada da kaynağımı belirttim. Beni dinlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.